Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Unbearable The Night'a geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane oyun bulduk. Bir deneyek dedim. Dedim belki takipçilerin hoşuna gider dedik. Şu başladık oyunumuzu. Oo, iskelete bak. Arkadaşlar bugünkü amacımız Granny katanayla öldürmeye çalışmak. Yani şeyin kılıçla çat çat diye vuracağız. Şimdi başladık oyunumuza. Hemen inşallah Granny'cim bizi karşılamaz. Karşılarsa da saygılı olur biraz. Oo, Granny yok sanki. Ama Granny burada. Aha. Bu bir. Tamam, bu buranın doğru, tamam. Şimdi arkadaşlar diğer anahtarı alacağız şuradan. Bu mutfak. Mutfaktan da padlock key, hammer, sonra bam güm dal. Burası üst kata çıkıyor. Şurası mutfak olmalı. Aynen. Hemen şunu alayım ben. Padlock key. Vay be. Padlock key. Padlock. Granny aşağıdaydı lan. Biz hemen yukarı çıkar gele avantajı kazanırız. Temiz vallahi. Yok, bu da değil. Şu muydu açılan kapı? Aynen bu. Tamam. Şu hammer'ı alayım ben baba. Hızlıca. Hammer'a bak lan, duruş şekline bak. Ne alaka? Şunları açacağız. Oğlum nasıl açılıyor lan bu? Ne oluyor lan? Allah Allah. Adam beni postalayarak gönderiyor. Lan beni niye fırlatıyor? Benim suçum ne?
Lan aç ha, açıldı be. Hasbinallah. Ultra ses yaptık. Ultra ses. Ha, weapon key. Go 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 go. Granny gelme, Granny gelme, Granny gelme. Granny gelme, Granny gelme, Granny gelme. Git Grandpa'nın yanına git. Git çocuk yap. Git Grandpa'nın yanına git. Git çocuk yap. Granny hayatta gelemezsin ki. Granny hayatta gelemezsin ki. Ki. Daha mı gelirsin? Osuruk. Sana ne lan bizim keyfimizden? Osuruk. Aa, silahımızı alacağız. Pam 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 pam. Hemen aşağı şey yapalım. Şuraya bir altına girelim. Bu bir. Of, el fener de güzelmiş ha. İsmi ne? Yoksa bizim köydeki el feneri mi? Köy el feneri. Köydeki el feneri. Şunu alayım ben hemen. Ver bakayım bana katanayı. Of of of. Osmanlı kılıcı. Neyse hemen gidelim arkadaşlar. Şuradan da. Vay be, yerde de kullanabiliyorum. Oo. Bir dakika lan. Burası. Arkadaşlar hemen şunu öldürelim. Fışık fışık fışık. Öl lan şerefsiz top. Kodumun serserisi. Öl lan. Az mı korku oynamadık koçum? Oo. Ver bakayım sen onu bana. Eyvallah reis. Hadi arkadaşlar gidelim. Go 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 go. Üf, kılıca bak lan, baya güzelmiş ha. Ya biraz daha hızlı olamıyor mu ya? Aslında biraz şu koş şey olsa koş. Mesela şeyde vardı. Ice'da vardı bak, Ice'da vardı. Ice Horror Game'de vardı. Oğlum bu değil miydi lan kapı? Bu değil ya, şuradaki T. Şu. İşte arkadaşlar işte bir tane koşma butonu lazım ya. Çok yavaş bizim. Bir de alan da çok uzun. Yani bir saat gidemiyor ya. Çok yavaşık bir de biraz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.